Merhaba arkadaşlar, sizin bu, e, sizinle bugün Minecraft çekeceğim. E, on, on dakika video çekebiliyorum en fazla. O yüzden hızlı çekmeliyim. Güzel, güzel. Bol yer var. Şu anda modlu oynuyorum. Modu bulmam çok uzun sürdü. Şöyle keselim odunlarımızı. Bu ilk videom sayılır. Kendim hiç çekmedim. Hep arkadaşlarla. Her tür renkten toplayalım ağaçları. Her tür ağaç toplayalım. Şöyle çıkalım. Mouse'da biraz bozukluk var. O yüzden yapamıyorum o kadar hızlı. Bu eşyalarla hemen eve başlayacağım. Ev fazla büyük olmayacak zaten. O kadar büyük yapamam. Video da yeterli olmaz. Diğer bölüme e, evimi bitirdiğimde görürsünüz. Biraz güzel yerler bulalım. Ev yapacak yerler bulalım. Şu ağacı da kessek yeter bize. Evet, şu ağaçları iyi. Ee, oyun yine error verdi. Hep error veriyor. Ben dondurayım. Geri döneceğim hemen. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sorun bilgisayarda. Windows sekiz önce zaten zor yüklemiştik. Belliydi. Şunları da çevirelim. İşleyelim.
Şunu da üzerine şöyle. Altı burcu ağacı bunları da koyalım. Tamam, bu kadar yeter herhalde. Zaten küçük bir kulübe olacak. Deniz kenarında küçük bir kulübe. Evet. bir, iki, üç, dört. Böyle yapalım. Galiba bu on dakikadan şu e, kısa olacak. Ama e, topla, e, toplayabilirsem bir iki eşya, hayvan filan öldürmem gerekecek. Yatak yapmam için koyun filan lazım olacak. Devam edelim. Şimdi kapıyı ne tarafa yapsak? İki ayrı ağaçtan olacak evimiz ama neyse. Mecburi yapıyoruz. Düşündüğümden daha kısa sürdü. Çünkü diğer sefer uzun olmuştu. Klavyede de sorun var. Her seferinde başka tuşlara basıyor filan. Ee, ilk bölüm olunca biraz sıkıcı geçecek. Ama neyse, tepenin tekini de şöyle kaplayacağım. Mecburi. Şimdi biraz şöyle şunlardan toplayalım. Şimdilik lazım. Şimdi biraz koyun avlayalım, burayı işaretleyip C kulübü.
Evet. Okey. İşaretledim mi? İşaretlemiş. Biz niye göremiyoruz o işaretleri? Göstermesi gerekmez mi? Allah Allah. Bir sorun var. Şunu şöyle ev diyoruz. Enter. Okey. Devam. Çok uzaklaşınca görünüyor galiba. Galiba bu video yakında bitecek. Şöyle biraz koyun bulursam. Zaten video e, mecburi kısa yapıyorum. Video çektiğim program en fazla o kadar çekmeme izin veriyor. Yoksa paralı. Mecbur. Şimdi crafting table falan yapalım. Şu ağaçlardan kesip. Ya dur. Eve bir kapı için yer açalım şöyle. Bari gelmişken şuralarda şöyle odun yapalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Devamı diğer bölümde görüşmek üzere.